Merhaba arkadaşlar. Güneş.
Merhaba Martı.
Merhaba Martı, merhaba Güneş. Güneş yüzünü göstermeye başladı. Biz de video sezonunu açalım dedik. Bunu da güneşin gelişini kutlamak için güneş paneli ile alakalı bir videoyla açmak istedik. Daha önce güneş paneli ile ilgili bir video çekmiştik. Bugün daha güçlü bir sistem kurmaya çalışacağız. AliExpress'ten sipariş ettiğimiz ürünleri inceleyeceğiz. Sistemin kurulumunu yapacağız ve pilimizi olabildiğince maksimum güçte ne kadar sürede doldurabiliriz buna bakacağız. İsterseniz başlayalım. Hadi bakalım. Elektrikli bisiklet pilleri aslında devasa birer power bank. Bu elektrikli bisikletinizin pillerini de evdeki ihtiyaçlarınızı gidermek için kullanabilirsiniz. Bu konuya birazdan değineceğiz. Şimdi isterseniz sistemi kurmak için neler kullanacağız onları bir inceleyelim. İki tane yüz wattlık güneş panelimiz var. Bu elde edeceğimiz enerjiyi e, tabii ki balkonda kullanmak istemeyebilirsiniz. Ev içinde kullanabilmek için on beş metre kablo aldık. Bu bağlantıları yapabilmek için gerekli soketleri aldık. Pilimizi direkt şarj edebilmek için M P P T bir e, şarj kontrol ünitesi aldık AliExpress'ten. Yine AliExpress'ten kırk sekiz volttan direkt e, iki yüz yirmi volta çeviren bir de invertör aldık. Önce bunları bir inceleyelim. Sonra bu sistemi birlikte bir kuralım. Bakalım ne kadar verimli çalışıyor.
Hadi bakalım.
Hadi. Hemen hızlıca e, kutularımıza bakalım. Burada bir adet M P P T, doğrudan bizim pilimizi şarj edebileceğimiz. Burada da e, arkadaşlar açıkça belirtmişler. on iki ve kırk beş volt arasında bir giriş var. Çıkış olarak da yetmiş iki volta kadar e, çıkışı destekliyor. Burada zaten giriş ve çıkış bilgilerini görebileceğiniz ekran da mevcut. İnvertörümüz de zaten hani piyasada araçlarda kullanılan invertörlerle görsel olarak aynı. Ama bunun farkı on iki volttan değil kırk sekiz volttan iki yüz yirmiye çevirmesi. İçerisinde e, bir adet kablosuyla geliyor. Bu ürünlerin linkini e, açıklamalar kısmında aşağıda bulabilirsiniz. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi bu kabloyu, soketleri halledelim. Birkaç lehim işimiz var. Sonra sistemimizi artık çalıştıralım. Evet, şimdi kabloları burada bağlayalım. Evet, direkt e, görünüyor mu? Ne kadar görünüyor bilmiyorum.
Görünüyor, görünüyor.
Şimdi pilimizi artık şarja takıyoruz. Evet, şu anda iki nokta sekiz amper, kırk yedi nokta iki volt. Yani iki nokta sekiz, iki nokta dokuz, üçe çıkıyor. O üç amperle e, pilimizi şarj ediyoruz. Bu arada e, panellerin açısını değiştirmemiz gerekti. Güneş artık batma noktasına geldiği için. Daha önceki tabii ki denememizden kat be kat başarılı bir girişim oldu. E, tabii ki bunda panelleri seri olarak bağlamamız ve M P P T şarj Kullanmamız çok büyük bir etkisi oldu. Şimdi e, biz üç amper bir çıkış aldık. Bu da gayet başarılı.
Gayet başarılı.
Evde kullandığımız adaptörler de zaten üç amper. Yani e, yaklaşık üç üç buçuk saatte bu pilimizi fullleyebildiğimiz anlamına geliyor. Şimdi tabii ki bizim evimizde elektrik var normal şartlarda. E, ama elektrik olmayan, şebekenin olmadığı yerlerde bu pilin içerisindeki enerjiyle biz neler yapabiliriz? Bir onlara bakalım. Ona bakmak için de içeriye geçelim. Evet. Yalnız bunları ters çevirelim, boşa akmasın abi, ziyan oluyor. Şimdi e, bir setup'ımız var. Televizyonumuz, bilgisayarımız şarjda, ses sistemimiz var, modemimiz takılı, ışığımız takılı. Şu an şebeke elektriğine bağlıyız. Bütün bu cihazlar bağlıyken yüz elli watt elektrik çekiyor sistem. Şimdi bunu pilimizden alacağız, bu enerjiyi. İnvertörümüzü açıyoruz. Başladı çalışmaya. Şimdi oradan çekelim. Ve fanın sesi bir arttı gibi. Evet, açıldı. Evet, görüntü geldi. Duyuyor musunuz bilmiyorum ama bir ses de geldi. Cihazın fanının bir sesi var. Bunu illa aynı odada tutmak zorunda değilsiniz. Her şey olması gerektiği gibi çalışıyor. Böyle bir multimedya sistemini çalıştırmanın bize enerji olarak yüz altmış watt gibi bir maliyeti var. Aşağı yukarı şarj ettiğimiz hızda pilimizi deşarj ediyoruz. Ve böyle olduğu zaman da üç üç buçuk saat kadar kullanabiliyoruz demek. Ne kadar şarj ediyorsanız o kadar deşarj edebiliyorsunuz. Tabii ki pilinizin boyutlarını, yani depolama alanınızın boyutlarını büyüttükçe bunu hani işte karavan gibi ya da bir dağ evi gibi bir yerde kullanacaksanız biraz daha büyük pillerle daha uzun ömürlü e, enerjiler de alabilirsiniz.
Gece boyu.
Gece boyu, evet. Böyle bütün televizyonu, ses sistemini bağlamanıza gerek yok.
Yani tabii ki.
Bu tabii abartılı yani.
Bu biraz bana abartılı geldi. <laughs>
Normal şehir şebeke elektriğini kullanıyormuş gibi hiçbir şeyden kısmadan en azından bir ses sistemini bağlamazsın yani. <laughs> Evet, bu sistemi çalıştırdık. Şimdi biz bu pille kullandık. Böyle bir sistemin maliyeti ortalama bin beş yüz lira. Yani dokuz yüz lira paneller, altı yüz lira da bu iki arkadaş. Ancak alacağınız verim sizin kullandığınız pile göre değişir. Yani hali hazırda bir elektrikli bisikletiniz varsa bunun pilini sisteme entegre ederek kullanabilirsiniz. Tabii ki daha uzun kullanım istiyorsanız mesela jumbo boy bir piliniz olduğunda az önceki sistemi altı yedi saat kadar kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Ee, bundan sonra fırsat buldukça video çekip paylaşmaya devam edeceğiz. Böyle istiyoruz. Kanalımıza abone olmayı, gönderi bildirimlerini açmayı ve tabii ki videoyu beğendiyseniz like tuşuna basmayı ihmal etmeyin. Hoşça kalın, kendinize dikkat edin.